Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün YouTube'da Z raporunda bakalım e, bakiyemiz ne kadar güncellenmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bin yüz on üyemiz var, abonemiz var. Arkadaşlar bize destek oluyor sağ olsunlar. E, kazandığımız miktarda arkadaşlar gördüğünüz üzere <clears throat> gelir diyelim dokuz nokta seksen dokuz dolar arkadaşlar. Şimdi şöyle hangi videoların ne kazandırdığını görmek için de arkadaşlar nesine nokta com'a para yatırma, nesine nokta com analiz ve Akbank rez-, Akbank'ın rezaleti videomuz toplamda bu şekilde para kazandırmış arkadaşlar. Baktığımız zaman, e, en fazla kazandıran video arkadaşlar şöyle geldiğim zaman on beş lirayla birinci sırada arkadaşlar. Nesine nokta com para yatırma ve para çekme olarak geçiyor. Yani bir paket sigara bile alamıyorsunuz bir videonun o kadar izlenmesine rağmen. Ee, YouTube dediğim gibi şu anda bizim gibi kanal olan, e, kişilere bu paraları veriyor arkadaşlar. Bazı videolar kırk beş kuruş kazandırmış, yirmi iki kuruş, on dokuz kuruş, bu şekilde devam etmiş arkadaşlar. Yani demek istediğim şu ki, hani sanmayın ki böyle deli paralar kazanıyoruz. Aşağı yukarı on günde, eee, on beş liralık en iyi video on beş liralık bir izlenme yapmış. Diğeri de on üç lira, on iki lira, altı lira. Bu şekilde devam etmiş. Toplamda da yetmiş yedi nokta on kuruş yapıyor para. Yani on günde yetmiş yedi liralık bir gelir elde etmişiz. Dediğim gibi biz bu paraya dokunmayacağız. Bu parayı, e, bir nebze hayır için kullanacağız. Hayvanlarla ilgili. Daha sonrasında <clears throat> ne söylemek istiyorum size arkadaşlar? Ee, parayı çekme konusunda da AdSense hesabı iki yüz lira olduktan sonra, e, izin veriyor bildiğiniz gibi. O, onun da videosunu çekeceğim ve günlük, e, ne kadar geldi? Toplamda bugün sıfır nokta seksen dokuz dolar geldi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere o da hemen hemen altı buçuk liralık bir izlenme, e, başına para almışız bu, bugünle ilgili. E, neyse arkadaşlar, takipte kalın. Z raporu devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Bol şanslar.